Herkese merhaba. Şu an ses kaçıyorum çünkü küçük bir operasyon düzenliyorum. Kardeşim uyurken gizlice tatil yapacağım kış için ve hemen uçağım 2 saat sonra mı 3 saat sonra mı ne kalkacak? 2 saat orada olmam lazım. 3 saat sonra kalkacak ama olsun. Bir saat erken gitmem lazım. Şu parıldayan şaka mı? Neyse. Ben bazı bakım eşyalarım burada bu arada. Bakın. Bu benim kıyafet çantam bu. Makyaj çantam bu. Bakım çantam bu. Para çantam. 4 tane çanta var. Tabii bunun için yanında birileri olacak. Koruma. Ama kız. <laughs> Şimdi evet ben hemen üstüm. Şunu alacağım kesinlikle ama bu sığmaz. Kafaya almam gerek var mı? Gerek yok bence de. Orada kafalar var. Eğer yarış yaparsam yarış için. Aa, şu çok iyi olur bana. Rahat. Sonra şu, bu aslında kısa kollu ama ben de üstüne ceket atar falan giyerim. Montum. Montum. Ama üstte giyilebilir montum. Sonra bu üstümü alıyorum bir de o yeşili. O yeşilin şapkası da var. Bununla bu şapka. Ben de bu şapkayı kafama takacağım en son. Şu elbisenin bu da. Ben kısaca bütün dolabı götürdüm. Zaten çok üstü yok. Evet. Şimdi makyaj eşyalarımı alacağım. Bu arada eski şeyimden, tatilimden biraz burada kalmış. İyi oldu. Arıyordum onları, burada çıktı. Bana şaka o gibi geldi bana. Kesin Elisa yaptı. Şimdi gizlice bir de ona bakalım. Gelin. Onun da odası tamamlanmadı. Arkadaşlar sessiz olalım. Şu an akşam. Davimiz tadilatta, sadece benim odam oldu. O yüzden ben kendi odamda kalabiliyorum.
Şimdi kısaca bu makyaj malzemelerinde bu lazım. Çünkü o çok önemli. İki tane alacağım. Nerede bunun ikincisi? Neyse, bunu concealer'larımdan bayağı alacağım. Çünkü güneş yüzünde batabilirim. Şunu alacağım. Ay, şu çok işime yarar. Kırmızı aldık. Sonra concealer. Bu sığmadı. 10. çantayı yapacağız biz, belli oldu. Arkadaşlar bazılarını şuna koydum. Kapandı sonunda. Bu da kapandı, tamam. Şimdi bakım çantasını hazırlayacağız. Bunlar bakım eşyalarım daha burada da var bayağı. Ben bunu hazırlayıp geleyim en iyisi. Azıcık tak tuk göstereyim de. Şu iki çeşit tarağım. Normal banyodan sonra. Bunlar kremlerim. Bu benim orada örgü yapmıştım. Onun için kısaca alınmıyor. Şimdi onları ben buradakileri de koydum. Şimdi para zamanı. Şunu şuradan çekeyim. Tamam, çektim. Tamam. Ben aldım. Tamam, bunu korumaya verelim. Evet, geldik. Metrobüse gideceğiz.